1 Kasım seçimleri büyük bir olgunlukla gerçekleşti. Şimdi de normal doğal süreç işliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız yemin töreni müteakip beni görevlendirdi. Geçmişte de bu görevlendirmeler sonrasında değişik günler içinde, yani 4 gün, 5 gün, bir hafta sürenler de olur. Meclis Başkanlığı adayları ortaya çıkıyor. Meclis Başkanlığı seçimini yapacağız. Kriz meselesine gelince valla bizim basınımız kriz çıkarmak ve bakan çıkarmak konusunda bayağı mahir. Benim bilmediğim krizleri, benim bilmediğim bakan isimlerini de ortaya atabiliyorlar. Tabii her türlü yorum bağlamda yapılabilir ama Cumhurbaşkanlığı makamıyla Başbakanlık makamı arasında her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızla da benim aramda her zaman çok sağlıklı bir iletişim olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul'da programları vardı. Benim de Ankara'da yürütmem gereken işte MYK toplantısını gerçekleştirdim. Tek tek MYK üyelerimizle istişare ettim. Birçok şu anda yürüyen işlerimiz var. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Ankara'ya intikal ettiğinde oturup her zaman olduğu gibi Bakanlar Kurulu'nu en kısa sürede açıklayacağız. Ama dediğim gibi gazeteleri okuduğumda, bazı haberleri dinlediğimde ben de hayret ediyorum. Ne kadar çabuk bakanlar tayin edilirmiş ve ne çabuk kriz çıkarılırmış. İnşallah en kısa zamanda Bakanlar Kurulu'nu açıklarız.